Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bugün sizlere çok kolay bir çanta sapı örgüsü göstereceğim. Umarım faydalı bir video olur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Koton bir ipim var arkadaşlar. İpime uygun da bir tığ seçtim. Hemen başlıyorum anlatımına. İlk olarak tığımın üzerinden bir ilmek oluşturuyorum. Bakın çaprazladım, içerisinden bir ilmek çıkardım. Sabitlendi bu şekilde. Çanta aparatımın iç kısmına tığımı yerleştirdim ve ilmeğimi çıkartıp sabitledim. Bu gördüğünüz ipi de arkadaşlar örgünün alt kısmında yürüteceğim ki daha sonra kestiğimde hiç gözükmesin, rahatlıkla keselim. Bakın onu da bir yandan tutuyorum ve aparatın üzerinde ilmekler oluşturmaya başlıyorum. Bu göstereceğim model arkadaşlar bütün çantalarda kullanılan, hatta en sık kullanılan ve kolay bir model. İpimin bölünmesine dikkat edelim arkadaşlar. Bölünmesin ipimiz. Bu şekilde ilmekler oluşturmaya başlıyorum. İlmeklerimizi kaç tane yapacağız? Birincisi çanta sapını kalın ya da ince mi istiyoruz? Ona uygun da düşünerek de yapabilirsiniz. Kullandığınız aparatın boyunu hesap ederekten de ilmeklerinizin sayısını çoğaltıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde benim için yeterli olduğunu düşündüğüm noktada bir zincir çekip aparatımı çeviriyorum. Şimdi sık iğne ile ilerleyeceğim. Bakın boşluklar var. Örgümün aralarında gözüken boşluklar var. O noktalara batıp birer tane sık iğne yapacağım. Yavaş yavaş örüyorum ki anlaşılır olsun. Bakın yaptığım tek işlem tığımı boşluğa batırıp bir ilmek çıkartıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bu zaten sık iğne. Az çok örgü bilenler bilir. Bilmeyenler için de ayrıntılı vermiş olalım. Bu şekilde her bir boşluğa batıyorum, ilmek çıkartıyorum ve iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Sıra sonunda yapacağım işlem ise zincir çekip örgümü çeviriyorum. Aynı işleme devam ediyorum. Boşluğa battım, ördüm. Bakın boşluktan ilmek çıkardım, ördüm. Bu kadar basit arkadaşlar. Birazcık öreyim ki hiç bilmeyenler göz aşinalığı olsun bu şekilde ki elinize aldığınızda rahatlıkla yapabilin.
Sıra sonunda yapacağım işlem ise zincir çekip çevirmek. Bu şekilde birazcık uzatalım boyunu. Ardından bir bakalım. Modelimizi görün arkadaşlar. Nasıl bir çanta sapı olduğunu da biraz ilerleteyim ki görün istiyorum. Bu modeli beğenirseniz öreceğiniz çantalarda kullanabilirsiniz. Yakın çekim aldığım için kamera bazen buğulaştırıyor arkadaşlar. Kameramızı netleyelim. Bakın ne yapıyorum. Bir tane ilmek çıkartıp ikisini birlikte ördüm. Çok kolay bir model. Çok şık ve sade arkadaşlar. Bütün çantalara da uygulanabilir. Kullanışlı da bir model. Bakın bu şekilde zincir çekip çevirdim. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.